Bir zorluğun içinden geçerken bir cevap arıyorsunuz. Cevap kendi hikayemizin içinde değil, ebeveynlerimizin, hatta onların ebeveynlerinin hayat hikayesinde de olmayabilir. Son zamanlarda yapılan araştırmalar travmaların etkilerinin bir nesilden diğer nesile geçebildiğinin ve aktarıldığını açıkladı. Bu miras kalıtsal aile travmalarının konusunu oluşturuyor. Ortaya çıkan kanıtlar sistemin gerçekliğini kanıtlıyor. Kalıtımsal zincirde yer alan acı her zaman kendi kendine sona ermeyebilir ya da zamanla azalmayabilir. Asıl travmayı yaşayan kişi ölmüş, hikayesinin üstü örtülmüş ve yıllar içinde saklı kalmış olsa bile hayat tecrübesine ilişkin parçalar, anılar ve hisler yaşamaya devam edebilir. Adeta şu an yaşayan kişilerin zihinlerinde ve bedenlerinde çözüm bulmak için geçmişten günümüze uzanır. Nesilden nesile acı döngüsünü canlı tutan, bilmeden edinilmiş korkular, duygular ve davranışlar, bu döngünün nasıl sonlandırılabileceği sorularını ortaya çıkarır. Ortaya çıkan sorunlara derin bir farkındalık getirmek istersen, aile dizimi sisteminde ailene dair bir alan açabiliriz. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.